Barış Pehlivan, Sedat Peker'in toplattığı kitap. Masada iki kitap, ikisinin de adı aynı, yazarı aynı, konusu aynı. Ancak birinin içindeki iki paragraf diğerinde yok, silindi. Gelin sır gibi saklanan bir lekeyi görün. 2017 yılıydı. Gazeteci Gülşen İşeri Ömrümce Ağladım adlı kitabı yazdı. Kitapta hem oyuncu Muhterem Nur'un hayatı hem de eşi Müslüm Gürses'in bilinmeyenleri anlatılıyordu. Büyük ilgi gördü, çok konuşuldu. Bir gün yayıncı Doğan Kitap silahlı kişiler tarafından basıldı. Kendilerini Sedat Peker'in adamları diye tanıttılar. Kitapta yer alan şu küçük Müslüm Gürses anısından rahatsızdılar. Sadece halk değil, önemli kişiler de baba diyerek elini öpüyordu. Onlardan biri bir davette Müslüm Gürses'in yanına gelmişti. Yanında da korumalar vardı. Müslüm Gürses şaşırdı. Eğilip baba diyerek elini öptü Gürses'in bu meçhul kişi. Sonra da uzaklaştı adamlarıyla. Müslüm Gürses Nevzat Bey'e dönüp kim bu lavuk tanımadım diye sordu. Nevzat Bey de Sedat Peker abi dedi. Müslüm Gürses gülmeye başladı. Öyle mi? Ayıp ettik adama. Yayın evini basan kişiler reis kimsenin elini öpmez, Peker'i küçük düşürdünüz dedi. Ve hemen arkasından tehdit geldi. 15 gün içinde gereğini yapmazsanız biz yapacağız. Yazar Gülşen İşeri'nin oturduğu evin adresini yayın evi yetkililerine söylediler. Evet, popüler tarihten gülümseten bir anekdot yazarın ölümle tehdit edilmesine varmıştı. Sonra ne mi oldu? Yayın evi tüm piyasadan Ömrümce Ağladım kitabını geri çekme kararı aldı. Toplatılan kitaplar imha edildi. Tanıklarının aktardığı o iki paragraf kitaptan çıkarıldı. Sansürlenmiş yeni baskı okurla buluştu. Konuyla ilgili görüştüğüm Doğan Kitap yayın yönetmeni Cem Erciyes, biz aslında Muhterem Nur'un da isteğini yerine getirdik böyle yaparak. Kendisi vefat ettiği için daha fazla konuşmak istemiyorum dedi. Şimdi hani bugün Sedat Peker'e operasyon yapılıyor ya, aynı kişi devlet tarafından makbul göründüğü günlerde böylesine utançlar da yaşandı. Bir kitap sessiz sedasız yok edildi. O sessizliği bu satırlarla yırtmak istedim. İlginç tahliye. Önceki arka bahçede okudunuz. Diyarbakır'da altın üreten Zerya Kuyumculuğun sahipleri hakkında dolandırıcılık davası vardı. 350 milyon liraya yakın bir vurgundan bahsediliyordu. Davayı çözecek bilgilerin yer aldığı bilgisayar da paralar ve altınlarla birlikte kaçırılmıştı. İşte bu olayı anlattığım gün ne oldu biliyor musunuz? Davanın 3 tutuklusundan Zülküf Ortaç ilginç bir şekilde tahliye edildi. Halbuki 4 Haziran'da duruşması vardı. O gün beklenmedi ve 1,5 ay önceden apar topar cezaevinden çıkarıldı. Apar topar dedim ama normalde hakkınızda tahliye kararı verilince cezaevi yönetimi sizi dışarı çıkarmak için hızlı davranır. Acaba Zülküf Ortaç'ın sokağa salınması için pandemi yasaklarının başladığı 22 Nisan Perşembe akşam saatleri beklendi. Bu iddia doğruysa Diyarbakır 3 Nolu T tipi cezaevi yönetimi neyi amaçladı? Sözün özü her haliyle dikkate değer bir tahliye yaşandı bu vurgun dosyasında.
Atatürk'ün vasiyetinde karar. Ne çok tartışıyoruz, ne çabuk unutuyoruz. Ne olduğunu sonra hiç merak etmiyoruz. Hatırlayın, bir dönem AKP medyası ne manşetler atmıştı. Atatürk'ün manevi torunu Taci Nur Demir, Atatürk'ün vasiyetini yerine getirmediği iddiasıyla CHP'ye bir dava açmıştı. Sırtmaç Mustafa'nın kızı Demir, Atatürk'ün vasiyetinin iptalini ve CHP'nin kontrolüne bıraktığı ne miras varsa hepsini almayı arzuluyordu. Dava dilekçesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye İş Bankası hisseleriyle ilgili yaptığı açıklamalarda delil olarak vardı. CHP'nin avukatlarından Mustafa Kemal Çiçek yıllarca bu davada iz sürdü. Bu taleplerin neden imkansız olduğunu anlattı durdu ve sonunda Ankara 3. Asliye Ceza Mahkemesi geçen günlerde davayı düşürdü. Gelin görün ki Atatürk'ün vasiyetinin iptali davası hukuksuz olduğu için bitmedi. 69 yaşındaki manevi torun Taci Nur Demir koronadan dolayı hayatını kaybetti. Dava dosyası da bu nedenle kapandı. Ancak CHP davayı istinafa taşımaya hazırlanıyor. Çünkü ölümden değil esastan reddedilmesini talep edecekler. Silinen tweet ve gerçek. AKP İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe Twitter'da şöyle yazdı. Seçimden önce her şey çok güzel olacak diyen her kim varsa pastadan payını alıyor. AKP'li Kabaktepe, Milli Gazete'ye Büyükşehir Belediyesi'nden ihale kıyağı yapıldığını iddia ediyordu. Sonra birden sildi bu tweet'i. Neden? Yoksa böylesi bir hedef göstermenin Saadet Partisi ile olası ittifaka zarar vereceğini mi düşündü? Şimdilik emin değilim. Bildiğim şu ki Saadet Partisi'nin asıl yayın organı TV5 maddi olarak çok zor durumda. Çalışanlarına aylardır maaş ödeyemediği kulağıma geliyor. Bundandır ki kanal 5 için 1 olalım, birimiz 1000 olsun sloganıyla destek kampanyası başlattı. Ayakta kalmak için izleyicilerinden 1000 liralık maddi destek bekliyorlar. Ve hatırlatıyorlar. Kamu kurumları diğer kanallara milyonlarca saniyelik reklam verirken TV5 neden 0 saniye reklam alır? Barış Pehlivan.